Herkese selamünaleyküm. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki bu videoyu izleyen herkes, özellikle A K P'liler, bu bir beka meselesidir. Çünkü İmamoğlu az ileride çalılıkların arasında bir uzay mekiğini tamir etmeye çalışıyor. Evet evet yanlış duymadınız. Ee, kısaca özet geçecek olursam, iki gün önce buraya <clears throat> şurada ar- arkamda görmüş olduğunuz yolda, abi arkayı çek. Buradan da pek görükmüyor. Evet, o yolda <clears throat> bana dön abi. O yolda halı saha maçını yapmıştım. Eve doğru giderken, ev istikametine doğru e, saat çift sıfır yirmi sularında e, bir meteorun e, batıdan doğuya doğru hızla düştüğünü gördüm. Kaydığını gördüm. Sonra e, yanına doğru ben de hızla koşmaya başladım. O sıra bir lüks aracın arkamda durduğunu fark ettim. Ve içinden bir, bir, bir kişi çıkıp, bir kadın kocaydı yanlış hatırlamıyorsam. Delikanlı, sakin ol, ne olduğunu bilmiyorsun, acele etme diye seslendiğini duydum. Daha sonra e, ben koştum. Çünkü yani dedim hani meteor taşları değerli, alırsak yolumuzu buluruz, bir yerlerde okuturuz diye düşündüm. Sonra ben meteorun yanına gittim. Yanına gittiğimde e, bir uzay aracı olduğunu gördüm onun. U F O olduğunu gördüm. İçinde bir tane uzaylı vardı. Çıkmıştı. Yarası derindi, yani aşağı atlamaya çalışıyordu. Ben o sırada yarasına baktım, yarası derin. Tam çıkarttım telefonu, yüz on ikiyi arayacağım. Ee, birisi enseme şöyle bir şaplak vurdu. Bir de döndüm baktım ki kim? İmamoğlu. Manyak mısın sen dedi. Ne yapıyorsun dedi. Bu, buraya dedi bütün polisleri toplarsan, ambulans falan toplarsan dedi, e, Pentagon'a kadar gider bu iş dedi. O yüzden sakın dedi onlara haber verme. E, yoksa dedi Amerikalılar gelir burayı elli ikinci bölge yapar dedi burayı. Yani bütün ayrancıları, yazıbaşını karantina altına aldılar dedi. E ben dedim sen ne yapacaksın o zaman dedim. İmamoğlu şu meftayı gömelim dedi. Ondan sonra bakarız dedi. Ben de baktım adam uzaylıyı gömmeye çalışıyor. Hayatta olduğunu görünce bu İmamoğlu teneffüs yapmaya çalıştı. Suni teneffüs yapmaya çalıştı. Onu kurtarmaya çalıştı kendi tıbbi bilgileriyle. Daha sonra o dokunma sırasında uzaylının bütün e, bilgi birikimi İmamoğlu'na geçmiş oldu. İmamoğlu'na geç, geçince <clears throat> İmamoğlu bir anda silkelendi ve ben bu mekiği havaya kaldırırım dedi. Hatta bu dedi bir zaman makinesi dedi. Onun zaman makinesi olduğunu söyleyince benim aklımda bir ampul yandı. Ya dedim ne demek bu zaman makinesi için? Daha zamanda yolculuk yapıyoruz. Böyle şeylere de inanmıyorum gerçi ama zamanda yolculuk deyince ya dedim neler yapılmaz ki yani dedim İmamoğlu dedim. Abi sevindim, Allah dedim zengin oluyoruz falan. İmamoğlu dedi ya şey ol dedi, sessiz ol dedi. Bütün herkesi buraya toplayacaksın dedi.
Ondan sonra işte bu e, zaman makinesiymiş meğer bu araç. Hani ben İmamoğlu'na şunları teklif ettim. Bunları bu söyleyeceğim şeyleri kabul etmediği için şimdi arkadaşla geldim. Hani olur da İmamoğlu bize bir numara çevirirse arkadaşla ben uzay mekiğini alıp kaçacağız. Şimdi İmamoğlu'na dedim yani bu, bu zaman makinesi ise dedim bununla on sene sonraya gidip o son on yılın spor karşılaşmalarını öğrenip gelip hani yolumuzu bulabiliriz. O düşüncedeydim. Ve hatta Sezen'in, Yıldız'ın Tarkan'a yazacağı besteleri önceden alıp hani biz kendimiz bulmuş gibi Tarkan'a satmayı şey yaptım, düşündüm. Ya hatta ne bileyim Cem Yılmaz'ın yapacağı komiklikleri, esprileri biz bulup satma, bu da olabilirdi. İmamoğlu yok diyor. Yok, yok dedi bunlara. Olmaz olmaz dedi. Ya İmam dedim, o zaman dedim hani ileride hangi arsa değerlenecek en azından onları bilelim, onlara yatırım yapalım. O da haram dedi, günah dedi. Hep haram günah diyor yani. Hiç Trump'a çekmemiş. Neyse İmam dedim, senin fikrin ne dedim, sen söyle dedim. Bana dedi, ben dedi şey Peygamber Efendimiz'i görmek istiyorum dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani geçmişe gideceğini söyledi. Ya ben dedim İmam dedim yapma dedim, sen şimdi geçmişe yani Peygamber Efendimiz'i görmeyi Allah herkese nasip etmedi. Zaten Allah onu sana nasip etseydi sen onu görürdün. Onun zamanında seni dünyaya getirir dedim. Yok dedi, bu fırsat kaçmaz falan. E ne yapacaksın dedim. Ben onun zamanına gidip köle olmak istiyorum dedi. Onun dedi emrinde bir köle olmak istiyorum dedi. İşte ben o an anladım ki İmamın kafasında güneş var. Benimkinde ise ampul. Yani kafaları değiştirmek lazımmış hakikaten. E neyse dedim falan. Ne yapacaksın dedim. Hatta dedim bak ben izlediğim filmlerde, belgesellerde gördüm. Yani bu geçiş sırasında cilt büyük ölçüde şey alıyor, zarar alıyor. Hani cildin değişir, sesin değişir, saçların dökülür. Ya bu uzaylılar da önceden insanmış. Bunlar hep zamanda yolculuk yapa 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 tüysüzleşmişler. Böyle, böyle bir şekilde bürünmüşler. Neyse İmamoğlu dedi hani bir gün daha bekleyelim dedi. Gelen giden akrabalar olmazsa dedi bu meftayı gömerim falan dedi. İyi tamam dedim. Şimdi İmamoğlu orada uzay mekiğini tamir etmeye çalışıyor. E biz de işte alet edevatları aldık. Yani kusura bakmayın biraz da üstümüz başımız battı, boya yaptık. Çünkü İmamoğlu <clears throat> mekiğin üzerine de her şey güzel olacak yazdı. Neyse artık şimdi daha fazla sizleri bekletmeden mekiğin yanına gideceğiz. Olur da İmam Asma abi. İmamoğlu olur da bize bir numara çekmeye çalışırsa Soylu'yu arayacaksın, tamam mı?
Soylu.
Direkt Soylu'yu ara. Süleyman Soylu'yu ara. Var mı numarası sende?
Sayın İçişleri Bakanı'nın Soylu numarası var.
Evet. Ya yoksa da işte gömü falan buldum de o seni bulur zaten.
O gelir, paralar görünce gelir.
Yok. O ışık ne lan? Güneş mi doğuyor? Ses ne geliyor? Lan, lan yoksa bu İmamoğlu çalıştırdı mı lan makine?
Ses geliyor, ses. Ses oluyor, ses.
Ha?
Ses var orada.
Abi vallahi çalıştırdı.
Değişik uzay gemisi var.
Aç! İmamoğlu! Aa!
İmam! Abi koş! Ya beni niye çekiyorsun? Ver ver. İmamoğlu!
İmamoğlu!
İmamoğlu! Lan vallahi çalıştırmış adam ya. Bak bak. Adam bizi almadan gidiyor ya. İmamoğlu! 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 İmam! İmam gitme imam. Ah, ah imam. İmamım. Görüyorsun değil mi abi? Adam daha başa gelmeden uzay mekiğini kaldırdı ya ayağa. Kim bilir başa gelse bunu yapacak ya. Ulan harbi imamın oğluymuşsun be. Görüyorsun değil mi abi? Bizi almadı. Bu hangi yıla gitti şimdi ya? Geleceğe mi gitti? Geçmişe mi gitti? Ulan imam alacağın olsun be. Şimdi biz Havva neye ne diyeceğiz ya? Kadın arayacak bizi, imam nerede diye soracak. İmam kayıp. Bir de benim uzay mekiğimi kaçırdı yani. İlk ben buldum abi. İlk kim bulursa adam, uluslararası denizde öyle değil mi yani? Kim bulursa onun oluyor yani. Herhangi bir ülkeye ait değil. E burada da ilk ben gördüm yani onu. Çaldı abi. İmamoğlu benim uzay mekiğimi çaldı yani. Ben bunu yarın Fatih Portakal'a anlatacağım. Ver ya. Moralim bozuldu zaten ya.
Arayu arayu bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü. Arayu arayu bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü. Hak nasip eylese görsek yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni. Hak nasip eylese görsek yüzünü, ya Muhammed canım arzular seni.
Anam, benim sesime ne oldu? Böyle ten rengim de değişmiş. Saçlarım da değişmiş. Evren demişti deforme olursun diye. Neyse, hak yolunda her şey mübahtır. Allah'ım inşallah doğru yere gelmişimdir. Sen büyüksün ya Rabbim.
Ekrem abi, her şey güzel olacak abi. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen. Aferin. Ekrem abi, Ekrem abi, her şey güzel olacak abi. Aynen öyle. Aynen öyle. Aferin. Her şey güzel olacak aslanım benim. Kurban olurum sana. Hadi.
Allah'ım hayal mi görüyorum ne? Daha fazla güneş başıma geçmeden şu köye gideyim bari bir an önce. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Amcam bana söyleyebilir misin? Hangi yıldayız acaba?
Sana hangi yıl lazım?
He? Amcam iyi misin sen? Doktor çağırayım mı? Yoksa sen Cem Yılmaz'ın ecdadı olmalısın. Çünkü elbisen siyah, kafan da kel. Bir de bu espriler neyse. Şu camiye gideyim sorayım ben.
Bakın ben başka bir şey diyorum. Bundan bin iki yüz elli yıl sonra bir adam gelecek ve ona tabi olmanız gerekecek. Ve hatta onun sözü şu olacak.
Her şey çok güzel olacak.
Hı?